Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Kurani Kerim kelime meal ve cümle bilgisi derslerine Tevbe suresi 55 ve 61. ayeti celileleriyle devam ediyoruz. Estaizu billah. Ve la tu'cibke. Habibim seni imrendirmesin. Emvaluhum onların malları, vela ve yine imrendirmesin evladuhum onların çocukları. İnnema ancak yuridu ister. Allahu Teala ister. Li yuazzibehum onlara azap etmek ister. Biha bunlar sebebiyle. Fil hayati dünya, dünya hayatında evlat ve mal sebebiyle Allah onlara azap etmek ister. Ve tezhaka ve çıkmasını ister. Enfüsühüm canlarının çıkmasını ister. Ve hum onlar oldukları halde kafirune kafirler olarak oldukları halde Allah onların canlarını bu şekilde almak ister. Yani Yüce Allah'ımız burada aslında muhatap olarak mümin olan insanlara Peygamber Efendimiz üzerinden şöyle bildiriyor. Buyuruyor ki o insanlara, o münafıklara verilen dünya süslerini, onlara ihsan ettiğimiz mal ve çocukları güzel görüp de o yüzden fitneye düşmeyin. Onlar görünüşte bir nimet, hakikatte ise onlar için bir azaptır. Allah onları dünyada cezalandırmak için onlar farkına varmadan azaplarını arttırmak istemektedirler. Onların dünyadaki azapları mallar için gördükleri bela ve musibetlerdir. Onlar ahireti düşünmeyi bırakıp dünya zinetiyle faydalanmakla meşgul iken kafir olarak ölürler. Böylece ahiretteki azapları da şiddetlenir. Ve yahlifune ve yemin ederler. Billahi Allah'a yemin ederler. İnnehum gerçekten onlar leminküm sizden olduklarına dair yemin ederler. Ve mahum halbuki onlar değillerdir. Minküm sizden değillerdir. Velakinnehum lakin onlar kavmun topluluktur. Yefragune korkak bir topluluktur. Yani münafıklar Allah adına yemin ederler. Gerçekten kendileri iman konusunda Müslüman olduklarına dair yemin ederler. Ama onlar kalplerinde iman yoktur. Onlar sizden değildir buyuruyor Rabbimiz.
Onlar öyle cesaretsiz bir toplumdur ki sürekli sizin müşriklere yaptığınız öldürme, esir etme ve ganimet alma muamelelerini onlara da reva görmenizden korkmaktadırlar. Bu yüzden de takiye yoluyla Müslüman olduklarını gösterip yalan yeminlerle sizi buna inandırmaya çalışmaktadırlar. Lev yecidune, eğer onlar bulsalardı, melceen, bir sığınak bulsalardı, ev megaratin, ya da mağaralar bulsalardı, ev müddehalen, ya da bir delik, levellev, yönelirlerdi, ileyhi, oraya yönelirlerdi. Ve hum, onlar, yecmehune, süratle koşarak oralara giderlerdi. Burada münafıkların bir özelliğinden bahsediyor ki onlar sığınabilecekleri bir kale, gizlenebilecekleri mağara ya da girebilecekleri bir yer bulsalar mutlaka o tarafa döner, serkeş at gibi hızla koşarlar. Yani burada aslında Yüce Allah müminlerin dikkatini çekerek şöyle vurgu yapıyor. Münafıklar en kötü ve en adi yerde de olsa sizden kaçabilirlerse size karşı aşırı derecede kin besledikleri için mutlaka bunu yaparlar. Onların sizinle birlikte ve sizden olduklarına dair yalan yere ettikleri yeminlere aldanmayın buyuruyor Rabbimiz. Ve minhum, o münafıklardan bazısı vardır. Men, ol kimse ki yelmizuke, sana dil uzatan, fis sadakati, sadakalar hakkında sana Habibim dil uzatan kişiler vardır. Fein u'du, eğer verilirse, minha, o sadakalardan verilirse, razu, hoşnut olurlar. Ve illem yu'tav, şayet verilmezse, minha, o sadakalardan verilmezse, idahum, bir de bakmışsın ki onlar yeshadune, öfkeleni verirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka taksim ederken o münafıklardan bazıları Peygamber Efendimiz'e dil uzatmışlardı. Sadakalardan onlara verirsen Habibim onlar seni beğenirler. Eğer onlara o maldan razı edecek kadar vermezsen sana kızar ve ayıplarlar. Resulullah Aleyhisselam Hüneyn ganimetlerini taksim ediyordu. Yani Hüneyn Savaşı'ndan sonraki ganimetleri münafıklardan Zülhüveysıra denilen bir adam Peygamberimize gelerek dedi ki: Ey Muhammed, adaletli ol. Çünkü ganimeti adilane dağıtmadın. Resulullah Aleyhisselam da şöyle buyurdu. Yazıklar olsun sana. Ben adaletli değilsem kim adaletli olacak? İşte bu ayet bunun üzerine nazil oldu.
Velev ennehum, eğer onlar razı olsaydılar, ma ol bir şeylere ki atahum kendilerine vermiş olduğu Allah'ın kendilerine vermiş olduğu şeylere şayet razı olsalardı ve Resuluhu ve onun kutlu nebisinin verdiği şeylere razı olsalardı ve galu ve deselerdi hasbunallahu Allah bize yeter deselerdi, seyutina bize verecek, Allahu Allah bize yakında verecek, min fadlihi lütfundan ve Resuluhu ve Resulü de bize verecek deselerdi, inna biz ilallahi Allah'a rağibun rağbet edenleriz deselerdi, onlar için daha hayırlı olurdu. Bu ayeti celilede Allah ve Resulünün verdiği deniliyor ki Allah lafzının zikredilmesi tazim ifade eder ve peygamberin yaptıklarının ise Allah'ın emriyle olduğuna dikkat çeker. Allah'ın lütuf ve ihsanı bize yeter. Allah bize rızık olarak başka bir sadaka veya ganimet verecektir. Biz Allah'a itaat etmeye, onun lütuf ve ihsanını elbette istekliyiz deselerdi daha iyi olurdu. Tabii ki burada bunun cevabı mahsuptur ki bunun takdiri şöyledir. Bu senin bir adama eğer bize gelseydin deyip de cevabını söylemediğin bir söze benzer. Yani eğer bunu yapsaydın mühim bir durumla karşılaşacaktın demektir. Bundan sonra da Yüce Allah'ımız zekatların harcanacakları yeri bildirerek şöyle buyuruyor. İnnemez sadakatu, ancak zekatlar yani sadakalar lil fukarai fakirler içindir. Vel mesakini düşkünler içindir. Vel amiline görevli olanlar içindir. Aleyha o zekata görevli olanlar içindir. Vel müellefeti ısındırılacaklar içindir. Kulubuhum kalpleri İslam'a ısındırılacaklar içindir. Ve firrikabi köleler içindir. Vel garimine ve borçlular içindir. Ve fi sebilillahi Allah yolunda olanlar içindir. Ve ibnis sebili ve yolda kalmışlar içindir. Zekat. Zekat bunlara verilir. Ferizaten bir farz olarak minallahi Allah'tan bir farz olarak böyledir. Vallahu Allahu Teala alimun alimdir, hakimun hakimdir. Sadakaların kısımlarından biri olan zekatlar bir miktar malı yahut kazancı bulunsa da yeterli gelmeyen fakirlere Hiç malı veya kazanma imkanı bulunmayan yoksula ve miskinlere, zengin de olsalar onların toplanması üzerine çalışma yapan memurlara, kalpleri İslam'a alıştırılacak olanlara, yazışmalı kölelerin boyunlarının kurtulması uğrunda bir de borçlulara, ayrıca Allah yolunda gaza, hac ve ilim tahsili gibi vazifelere çıkmış muhtaç kimselere, memleketlerinde zengin de olsalar herhangi bir nedenle yolda mağdur kalmış olan insanlara verilir. Zekatın bu sınıflara dağıtılması Allah'tan bir farz olarak hükme bağlanmıştır. Zaten Allahu Teala insanların durumlarını ve neyi hak ettiklerini hakkıyla bilendir. Her işini hikmet üzere yapan, bu yüzden hakları sahiplerine sevk eden bir hakimdir. Ve minhum, onlardan vardır, ellezine, ol kimseler ki, yu'zune, eziyet eden, ennebiyye, peygambere eziyet eden o münafıklardan vardır. Ve yekulune, ve derler, hüve, o üzünün bir kulaktır derler. Kul Habibim de ki, uzunu hayrin, hayır kulağıdır. Lekum, sizin için o hayır kulağıdır. Yu'minu, inanır, billahi, Allah'a inanır. Ve yu'minu, ve inanır, lil müminine, müminlere inanır. Ve rahmetun, bir rahmettir. Lillezine, ol kimseler için ki, amenu, iman eden kimseler için de bir rahmettir. Minküm, sizden iman eden kimseler için bir rahmettir. Vellezine, ol kimseler ki, yu'zune, eziyet eden kimseler, Resulallahi, Allah'ın Resulüne eziyet eden kimseler, lehum, onlar için vardır. Azabun, bir azap vardır. Elimun, elem verici bir azap vardır. Bu ayetin nüzul sebebi, münafıklardan bir grup Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eziyet ediyorlar ve onun hakkında yakışıksız sözler söylüyorlardı. Bazıları bunu yapmayın, söylediklerinizin ona ulaşmasından, bizi cezalandırmasından korkuyoruz dediler. Onlar dediler ki biz istediğimizi söyleriz. Sonra ona gelir, o bizim söylediklerimize inanır. O sadece dinleyen bir kulaktır. Bunun üzerine Yüce Allah münafıklardan o bir kulaktır diyerek peygamberi üzenler vardır ayetini indirmiş oldu. Münafıklar kendi aralarında Resulullah'ı ayıplıyorlar. Sonra da umulur ki Allah sırrımızı açığa vurmaz diyorlardı. İşte Yüce Allah münafıklar kalplerinde olanı kendilerine haber verecek bir surenin müminlere inmesinden çekinirler. Böylece bu ayeti indirmiş oldu.
Ve bu ayetin içeriğine baktığımız zaman Peygamber Efendimiz için sallallahu aleyhi ve sellem için Yüce Allah'ımız Habibim onlara de ki o sizin için bir hayır kulağıdır, şer kulağı değildir. O hayrı dinler ve onunla amel eder. Şerri dinlediğinde onunla amel etmez buyurduğu hususlarda Allah'ı tasdik eder. Samimiyetlerini bildiği için haber verdiği hususlarda müminleri tasdik eder. Müminler için o bir rahmettir. Çünkü iman etmelerine sebep odur. Allah'ın Resulünü ayıplayan ve onun yüce zatına yakışmayan sözleri söyleyenler var ya, işte onlar için ahirette elem verici azap vardır. Şimdi bu sayfanın kelime mealini ve kısaca izahatını gördük. Şimdi beraberce irab bilgisini, cümle bilgisini yapmaya çalışalım. Fela tu'cibke, F başlama harfidir. La tu'cib nehi hazırdır. Kef ise burası mef'uldur. Emvalu faildir ve muzaftır. Hüm muzafun ileyh. Ve la vav atıftır. La yine nefi harfidir. Ev, evladu burası matuftur. Yani emvaluya matuftur. Evladu ayrıca muzaftır. Hüm muzafun ileyhtir. İnnemâ hasredatıdır. Yuridu fiil muzaridir. Allahu onun failidir. Li yuazzibehum lam talil ve nasb harfidir. Azzebe yuazzibu. Bu ise fiil muzaridir. Yuazzibu değil yuazzibe olmuştur lamdan dolayı. Hüm ise yuazzibu fiilinin mef'uludur. B harfi cerdir. Ha onun mecrurudur. Fi harfi cerdir. El hayati onun mecrurudur. Et dünya ise hayatının sıfatıdır. Ve tezhaka vav atıftır. Tezhaka fiili muzari. Enfüsü faildir ve muzaaftır. Hüm de muzafun ileyhtir. Ve hum vav hal vavıdır. Hüm müptedadır. Kafirun bu da haberdir. Ve yahlifune vav başlama harfidir. Yahlifune fiili muzaridir. B harfi cerdir. Allah'i mecrurudur. İnne ismini nasb, haberini raf eder. Hüm innenin ismidir. Lemin küm lam tekit lamıdır. Min harfi cer küm mecrurudur. Min küm ayrıca innenin haberidir.
Ve mahum vav hal vavıdır, ma nefi harfidir. Hüm ise müptedadır. Min harfi cer küm mecrurudur. Burası ayrıca haberdir. Velakinnehum vav atıftır. Lakinne burası ismin nasb haberini raf eder. İstidrak içindir. Hüm lakinnenin ismidir. Kavmün lakinnenin haberidir. Yefrakune bu da fiil muzaridir ve kavmünün sıfatıdır. Lev yecidune lev şart harfidir. Yecidune fiil muzaridir. Melceen mef'uludur. Ev atıftır. Megaratin bu ise yine matuftur. Yani melceen üstündür. Megaratin esredir. Bu buna nasıl matuf oldu? Çünkü megaratin cemi müennes salimdir. Bunların hal etrafı damme ile haleti nasb ve cerri esreyledir. Yani burada nasb alameti esredir. Ev atıftır. Muttahalen bu da yine matuftur. Levellev lam burada cevap harfidir. Vellev fiili mazi. İla harfi cerhi mecrurudur. Vehum vav hal vavıdır. Hüm müptedadır. Yecmehune bu da haberdir, fiili muzaridir. Ve minhum vav başlama vavıdır, harfidir. Min harfi cer hüm mecrurudur. Minhum ayrıca mukaddem haberdir. Men muakher müptedadır. İsmi mevsuldur. Yel mizu bu da fiili muzaridir, sıladır. Kef ise onun mef'uludur. Fi harfi cerdir. Es-sadakati mecrurudur. Fein u'du fe atıftır, in şart ve cezim harfidir. U'du bu meçhul fiili mazidir. Min harfi cer ha onun mecrurudur. Razu şartın cevabıdır, fiili mazi. Ve illem yu'tav vav atıftır, in yine şart ve cezim harfidir. Lem yu'tav burası ise fiili muzari cahti mutlaktır. Min harfi cer ha yine mecrurdur. İza bu fucaiyedir. Yani sürpriz harftir. Hüm ise müptedadır. Yeshadun fiil muzaridir ve haberdir. Velev ennehum vav atıftır. Lev şart harfidir. Enne ismin nas haberini raf eder. Hüm ennenin ismidir. Razu bu da ennenin haberi cümle olarak haberdir. Ayrıca Lev ennehum razu burası nedir? Sebete yani mahzuf bir fiilin failidir. Ennehum razu burası razı oldukları sabit olsaydı manasında. Tebete fiilinin failidir. Lev ennehum razu. Ma burada mef'uldur, ismi mevsuldur. Ata bu ise fiil mazi sıladır. Hüm ata fiilinin mef'uludur. Allahu da failidir. Ve rasuluhu vav atıftır. Resulü matuftur ve muzaftır. Hü de muzafun ileyhtir. Ve galu vav atıftır. Galu fiili mazi. Hasbuna müptedadır. Allahu haberdir. Seyu'tina sin gelecek zaman harfidir. Yani istikbal harfidir. Yu'ti fiil muzaridir. Na ise onun mef'uludur. Allahu da failidir. Min harfi cer fadli mecrurudur. Fazli muzaf hi muzafun ileyh. Vav atıftır. Rasulu. Rasulu matuftur. Nereye matuf? Allahu'ya matuftur. Yani faile matuftur. Ayrıca Resulü muzaftır. Hü muzafun ileyh. İnne ismin nas haberini raf eder. Na innenin ismidir. İla harfi cer. Allah'ı mecrurudur. Rağibune bu da innenin haberidir. Rağibun ismi fail olarak gelmiş. İnnema burası hasr edatıdır. Es-sadakatu müptedadır. Lam harfi cer fukarai mecrurudur ve aynı zamanda burası haberdir. Vav atıftır mesakini fukaraya matuftur. Vav atıftır amiline mesakine matuftur. Ala harfi cer ha ise mecrurudur. Vel müellefeti vav atıf müellefeti matuftur. Kulubu burası naibi faildir. Ayrıca muzaftır, hüm muzafun ileyhtir. Müellefe burası ismi mef'uldur. İsmi mef'uller naibi fail alırlar. İşte kulubu da onun naibi failidir. Ve fir rikabi vav atıftır. Er rikabi yine matuftur. Vav atıf el garimine matuftur. Vav atıf fi harfi cerdir. Ayrıca sebili ise onun mecrurudur. Sebili muzaf, Allah'ı da muzafun ileyhtir.
Vebnis sebili. Vebin. Burası vav burada atıftır. İbin matuftur ve muzaftır. Es-sebili bu da muzafun ileyhtir. Burası mef'ulü mutlaktır. Burada hasfedilmiş bir fiil vardır. Takdiri şöyledir. Feradallahu zalike feridaten şeklindedir. İşte ferada fiil mazidir. Allahu failidir. Zalike ismi işarettir. Feridaten ise ferada fiilinin mef'ulü mutlağıdır. Min harfi cerdir. Allah'ı de mecrurudur. Vallahu vav başlama vavıdır, harfidir. Allahu müptedadır. Alimun haberdir. Hakimun de ikinci haberdir. Ve minhum vav başlama harfidir. Min harfi cerdir. Hüm onun mecrurudur. Minhum ayrıca mukaddem haberdir. Ellezine muahhar müptedadır. İsmi mevsuldur. Yu'zune bu sıladır, fiili muzaridir. Ennebiyye onun mef'uludur. Vav atıftır. Yekulune fiili muzaridir. Hüve müptedadır. Üzünün bu da haberdir. Kul emri hazır. Üzünü burası ise burada takdir edilmiş mahsup bir müpteda vardır ki kul hüve üzünü demektir o. Yani buradaki hüve müptedadır. Üzünü burası ise haberdir. Hayrin ise muzafun ileyhtir. Yani üzünü ayrıca muzaf olduğu için. Lam harfi cer küm mecrurudur. Yu'minu. Burası ise fiili muzaridir. B harfi cer Allah'i mecrurudur. Vav atıftır. Yu'minu fiili muzaridir. Lam harfi cer müminine mecrurudur. Ve rahmetun vav atıf. Rahmetun uzunuya matuftur. Yani uzunundur burası. Rahmetun de vav'dan dolayı uzununa matuf olmuştur. Lam harfi cer ellezine onun mecrurudur. Amenu burası ise fiil mazidir. Cemi müzekkerdir. Sıladır aynı zamanda. Min harfi cer küm mecrurudur. Vellezine vav atıftır. Ellezine müpteda ismi mevsul. Yu'zune burası sıladır. Fiil muzari. Rasule mef'uldur, muzaftır. Allah'ı da muzafun ileyhtir. Lehum burası lam harfi cerdir. Hüm mecrurudur. Mukaddem haberdir. Azabun burası ise muahhar müptedadır. Elimun bu da sıfattır. Ayrıca lehum azabun elimun burası ise ellezine ismi mevsulunun, yani burada ellezine ayrıca müpteda olduğu için bunun haberi lehum azabun elimun isim cümlesidir.
Şimdi bu sayfanın içerisinde bazı fiiller var. Onların çekimlerini görelim. Bazı isimleri de inşallah kısaca açıklamaya çalışalım. La tu'cib, a'cebe yu'cibu i'caben, if'al babından gelir. Hoşa gitmek, hayrete düşmek. Yu'azzibu, azzebe yu'azzibu ta'ziben, tef'il babından gelir. Azap verdi, işkence etti. Tezheka, zehaka yezhaku zuhukan'den canı çıktı, ortadan kalktı manası var. Yine yahlifune, halefe yahlifu halfenden yemin etmek. Yefrakune fiili muzaridir. Yani ferika yefraku ferakanden ürperdi, ötlek oldu, korktu. Ne melce, el melce sığınak, barınak, sığınma yeri, yani lece'e yelce'uden gelir. Muttahalen, muttahal kuyu, toprağın altındaki menfez, kanal demektir. Mağarat, mağara zaten. Vellev, vella yüvelli tevliyeten, yani tef'il babından gelir, yöneldi, dönüverdi manasında. Yecmehune, cemeha yecmehu cumuhenden süratlice koşmak manası vardır. Yelmizuke, lemize yelmizu lemzenden açıktan açığa dil uzatmak anlamındadır. Yine u'tu var. A'ta yu'ti i'ta'enden nakıs bir fiildir. İf'al babından gelir. Verdi manasındadır. Yeshatune, sahida yeshadu sehtan'den öfkelendi, kızdı. Yani ragip var. Ragip ismi faildir. Rağbet eden, arzulayan. Müellef, el müellefeti kulubuhum ismi faildir müellef. Telif eden, toplayan, bir araya getiren. Ellefe yüellifu fiilinden gelir. El garim var. Garim ismi faildir bu da, borçlu, borç isteyen. Uzun, uzun bir isim var burada. Uzun yani kulak demektir. Her söyleneni duyan manasında. Böylece bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.